Fakat oyun aslında size bak biraz önce bu kadar zorlanıyordun, şimdi sana verdiğim bu yeni özellik sayesinde bak nasıl rahatladın diyor gibi hissettim. Ben oyunu ilk dört mabedi yani tutorial kısmını bitirene kadar oynadım. Bunları yaparken bana aynı Mario Odyssey'deki gibi taktikler bayağı yardım etti tabi. En basiti ve en iyi işe yarayanı bir yerden düşerken tam düşmeden önce elinizdeki silahı atıp aynı anda silah değiştirme tuşuna basarsanız düşme hasarının sıfırlanmasıydı. Ha oyun ileride glider falan veriyor ama düşünün işte başta o kadar saçma şeylerden sıkıntı çekmenizi istiyor ve size öyle bir işkence uyguluyor ki. Yani dürüst olayım, halihazırda bu tarz oyunları sevmiyorsanız ya yeter ve sabah akşam koşup bir yerlere tırmanıyorum deyip büyük ihtimal bu oyunu da sevmeyeceksiniz. Ama gelirsek devam oyunu olan Tears of Kingdom'a, God of War, God of War Ragnarok, Breath of the Wild, Tears of Kingdom derken bir şey fark ettiniz mi? Zelda'lar her oyunlarıyla bambaşka yönlere giderken nedense bu oyunlarında tamamıyla aynı oyunu alıp birkaç şey değiştirip tekrardan önümüze koymuşlar. Yani tamam, oyunun mantığı falan çok güzel, uçan adalar var.